Merhaba arkadaşlar, Mama kardeşim ben sizler. Bugün sizinle Modern Combat'ın yeni bölümünde hoş geldiniz. Bu aralar neden video gelmiyor? Çünkü arkadaşlar hastaydım. Bugün iyiyim. Zaten bugün iyiyim derken çok bir şey çok da iyi değilim. Neyse, bu bölümde işte bir bölüm daha geçeceğiz. Online oynamak, online mı oynayayım yoksa görevleri mi yapayım bilemedim. Ama siz tabi hangi seri istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hunger Games bölümü de büyük ihtimal yarın gelecek. Zaten hafta sonları güzel bir bölüm
Phoenix!
ne oluyor?
All right, quick, follow me.
This way.
This way. The hell is happening?
Aslında zaten yazıyor.
My name is Mika. Ruth sent me. Right now, we need to get out of here.
Evet, ve
Wait here.
Aha. Zaten yes be. Allah. Öldü. Silahını da aldı.
やめろ。
İyi misin?
I'm fine.
Ölün.
Run! Hide!
Çinliler.
Phoenix, this way.
Fuck you Çinliler.
Stay back!
Ne oldu lan? Ha.
誰かどうにかしてくれ。Get down! 来るなら来やがれ。あいつら皆殺しにするつもりだ。おい、消えろ。
I think that's the last of them.
Galiba bu sonuncusu.
Yeah. Rue taught me to give this to you so she can contact you.
Ha.
Thanks.
Sonra. Bu kadar mıydı lan? Kaç dakika sürdü abi? 3-4 dakika falan sürdü beyler. Bölümde oynarım. Sizi mi kıracağım beyler? Ama bu bölüme güzel bir like patlaması bekliyorum. Bu arada Yiğit ile Gümer oynuyor kanalıyla artık birleştik. Kendisi şu an ben ortaokuldayım. Ya kapat şu reklamları.
Rue, we're trying to get out.
İşte o yüzden Yiğit'le böyle videolarda çekeceğiz. Ama şu var, ben bir telefon kanalıyım, o bir bilgisayar kanalı. Tek günlük oyun serileri hafta sonu geliyor biliyorsunuz. Orada güzel iki tane bir adayım var ama hangisi daha güzel olur? Şu anda bir adayım daha önde. Daha çok seviyorsunuz çünkü.
Come on. We need to hurry.
Ya abi tabanca mı ya? Hareket edemiyorum. Abi hareket edemiyorum. Ha. Silah değiştirmem lazım.
Stay back.
Allahu Ekber. Evet. Ağır çekim. Buna denir. Abi öl ya.
Let's go.
Daha iyi şeyleri kullanacağım.
So who are you? How do you know Rue?
Dokuz tane nereden tanıyorsun diyorum.
I am a nurse. Rue is an old friend.
Lan yine sıkıyorum patla.
Come on, this way.
Arkadaşlar basından sıkıyorum. Bu iyiydi. Nerede kaldı? Aha. Öldürdüm. Öldürmek zorunda zaten.
奴らはどこだ。
Aha aha.
Through here.
Hareket hareket hareket.
知らない。本当だ。
Ne oluyor lan? Aha, adamı sıkıyor. Artistik yok. Artistik yapmayın.
Stay close, Miku.
Siz oğlum PKK'sınız. PKK'nın çakması şimdiler. Evet, ne kadar şey. Oha! Quick time event'i. Quick time event'i.
I'm okay.
Ayıp quick time.
Get to the exit.
Aha! Nasıl geçti? Neyse, bir şey yapalım. Hayır lan. Yok bu iyi ya, bu kadar iyi. Koş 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 koş. Ne lan bu?
Nice.
Güzel. Ne bu? Ha.
Okay. Come on, come on.
Sen ben nereden bulacağım lan? Koş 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 koş. Ama sen
Rue, Gilman, Venice.
şey nasıl?
Here. Rue, Gilman, Venice.
Bende de pro silah var. Aha. 3 mermi kalmış. Uf yes be. Bu arkadaşlar o özellikler ne için biliyor musun?
Over here.
Online için. Sen nereye geldin lan?
Through here.
Kesin Quick Time
We're clear. Let's go.
Cephane bitti. Tam cephane bitti. Bölüm bitti lan. Oha. Beyler ne kadar şey yaptık lan. Puan kastık. İnfazcı falan filan.
Şu zaten açıldı. Bu da açıldı. Bu açılmadı. Ya bunlara biraz kaldı. Ya şunlar arkadaşlar çok kötü. Şimdi bunlar niçin yarıyor? Ben size bir göstereyim. Hadi. Beyler videomuzu unutalım ya. Orada gösterip biteyim.
Phoenix, hostiles are surrounding the area. Make your way through the building as quick.
Tamam tamam. Hangi? Tamam. Tamam kızım. Ha işte şu mesela şu bizim şeyimiz. İşte bakın buna mesela buna gelmiş bu. Vay, buna gelmiş. Yani şu an bizim silahımız böyle ya. Çık Allah'ım. Ya öbür bölüm muhtemelen bir bölüm şey çekeriz. Bundan online'dan işte. İyi günler. İlk önce kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Öbür bölüm muhtemelen artık bir online çekerim. Modern Combat'ta siz de biliyorsunuz. Ben de biliyorum. Co-op'tan çok sıkılıyorsunuz ama online güzel oluyor. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.